Merhaba arkadaşlar, ben Bülent Hoca. Bugün yine birlikteyiz. Konumuz malumunuz sözcük türleri içerisinde edatları işlemiştik en son. Akabinde sıra neye geldi? Tabii ki bağlaçlara. Bağlaçları sadece bir sözcük türü olarak değerlendirmekten ziyade biliyorsunuz arkadaşlar aynı zamanda hem cümle ögeleriyle alakalı hem biliyorsunuz sözcüklerle ilgili tamlamaları ayırmayla alakalı, nesneleri ayırmayla alakalı ve benzeri pek çok e, özellikle zarflarla ve edatlarla ve akabinde haricen de yine sıfatlarla benzerliğiyle oluşan, benzerlikleri olan önemli konularımızdan bir tanesiydi arkadaşlar. Aynı zamanda sadece sözcük türlerini değerlendirmek anlamında değil, cümle bahsiyle ilgili cümle türlerinde yapısına göre cümle çeşitleri içerisinde biliyorsunuz ne yapıyordu? Bağlı cümleler yaratabiliyor idi. Bununla alakalı genel ünitelerimizi ne yapacağız arkadaşlar? Soruların üzerinden, Limit Yayınları Türkçe Soru Bankası üzerinden, seçme sorular üzerinden hareketle yapmış olacağız. Hadi bakalım önce bir bağlaçlarımızı tanıyalım. Birbirine benzeyen, farklı olan bağlaçları ve edatlardan farklı ya da sıfatlardan farklı olan bağlaçları tanıyalım. Ve akabinde sorularımıza hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi bakalım bağlaçlarla ilgili nokta atış taktik bilgilerimize geçelim. Bağlaçları bir tanıyalım. Nasıl özelliklere sahip olduğunu görelim. Diğerlerinden farklılıklarını ayırt edelim. Akabinde bağlaç olan kelimeler hangileriymiş göreceğiz birazdan. Bakalım, diyoruz ki arkadaşlar, bir, cümleden çıkarttığımızda mutlaka anlamda bir bozulma meydana gelmez. Yani anlam bozulmaz. Anlaştık mı arkadaşlar? Biz zaten o dade bağlacıyla dade ekini, yani hal ekini ya da yapım ekini, işte ki bağlacıyla ki ekini birbirinden ayırt etmenin en kolay yöntem olarak ne demiştik arkadaşlar? A, A kuralı ve B, B kuralı. Yani kapattığımızda eğer anlamlıysa ayrı yazılır A, A kuralı. Eğer kapattığımızda anlam bozuluyorsa o zaman B, B yani bitişik yazılır diyoruz. O zaman bakalım ikinci maddemize. Peki kelimeleri ya da kelime gruplarını ya da cümleleri birbirine bağlar diyoruz arkadaşlar. Burada vermem gereken özellik de şu. Kelimeleri, kelime gruplarını ayırt eder. Yani ne yapar? Ayırır. Ha, demek ki demek ki virgülün yerine kullanılabilecek olan kelime, sözcük türü hangisiymiş arkadaşlar? Bağlaçlardır. Bağlaçlar az futbolcudur. Virgüller ise orada figürandır, yedek futbolcudur. Yani bağlacın yerine virgül gelebilir. Eğer virgül gelmezse onun yerine bağlaç mutlaka gelebilir arkadaşlar. Özellikle şurayı vermem gerekiyor. Bakın cümleleri birbirine bağlayabilir diyor.
Yapısına göre cümle çeşitleri içerisinde gördüğümüz tek yüklemliler, çift yüklemliler, hatta yüklemsiz olanlar var idi. Hatırlarsanız yüklemsiz olanlara biz eksiltili cümle, tek yüklemli olanlara basit ve birleşik cümle ama çift yüklemli olanlara ne diyorduk arkadaşlar? Sıralı ve bağlı cümle diyorduk. Bağlı cümle olma özelliğini nereden anlıyorduk? İki yüklem arasına, yani iki cümle arasına bağlaç gelmesinden anlıyorduk. Şimdi geçiyorum üç numaralı maddemize. Cümle ögelerinde eğer bağlaçlar varsa cümle ögelerinde asla herhangi bir öge unsuru sağlamazlar. Yani biz ona ne diyoruz arkadaşlar? Cümle dışı unsur diyoruz. Ama, fakat, lakin, ve, da, de, ki gibi ifadelerin asla cümle ögelerinde herhangi bir karşılığı yoktur. Orayı sallayın gitsin. Çünkü orası herhangi bir soru ibaresi olmayacağı için cümle dışı unsurdur. Ve dördüncü maddemiz ve son maddemiz arkadaşlar. Bağlaçlar, bakın bağlaçlar bir sözcük türüdür. Dolayısıyla bir ek değildir. Yani bir sözcüktür arkadaşlar, bir kelimedir. O yüzden her kelimenin yazıldığı gibi o da bağımsızlığını ilan etmiş bir kelimedir. Ve mutlaka diğer kelimeler gibi, diğer kelimeler gibi mutlaka nasıl yazılır arkadaşlar? Ayrı yazılır diyoruz. Hadi bakalım şimdi bağlaçları bir görelim, tanıyalım, diğerlerinden farklılıklarını ayırt etmiş olalım. Evet arkadaşlar, haydi bakalım bağlaçlarımızı bir tanıyalım. Bakalım nasıl bağlaçlarımız var, edatlarla ilgili hangi benzerlikleri kelime olarak var, onları da bir gözlemleyelim. Akabinde sıfatla ya da zarfla bir benzerliği var mı, onlara da bir bakalım. Ardından sorularımıza hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Bakın bağlaça ne demişiz? Bağlaça ne demişiz? Ayrı kalsak da yine ben o kelimeye bağlıyım diyor. Yani bağlaçlar kelimeden ayrı yazılır, doğrudur ama ayrı yazılmış olsa dahi ben oraya yine bağlıyım diyor. Aklınızda böyle kalsın. Mutlaka diğer kelimeye ya da kelime gruplarına ya da cümle olarak diğer cümleye bağlı olan ifadelerdir bunlar diyoruz bağlaçlar için. Peki hangi bağlaçlarımız var? Özellikle bakın altını çizdiğim hangisi arkadaşlar? İle kelimesi, yalnız kelimesi ve ancak kelimesi. Bakın beş tane kelimeyi yan yana almışım ama fakat, lakin, yalnız, ancak beşi de çünkü aynı anlamı sağlıyor arkadaşlar. Eğer siz yalnız ve ancak kelimelerine ama, fakat, lakin anlamlarını katıyorsanız o zaman demek ki siz bağlaç yapıyorsunuz demektir. Ama yalnız ve ancak kelimelerin yerine bir önceki dersimizde gördüğümüz gibi sadece, yalnız, yani tek, yani bir tek gibi aklımıza gelen ifade söz konusu oluyor ise o zaman da onun bağlaç değil edat olduğunu anlamış oluyorsunuz. Yani sadece anlamını verenin edat olduğunu zaten buradan çıkarabiliyoruz. Haricen bakın yalnız kelimesini pek çok ifadede de kullanabiliriz. Zaten sorularda da karşımıza gelecek. Biliyorsunuz yalnız kelimesini sıfat olarak da kullanabiliriz.
Yalnız kelimesini ismin önüne getirdiğimiz için akabinde fiilin ya da fiilimsinin önüne getirdiğimizde yalnız kelimesini zarf olarak da kullanabiliriz. Haricen yalnız kelimesini yüklem olarak kullandığımızda ya da isim çekim ekini aldığımızda o zaman isim olarak da kullanabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Haricen ile kelimesine bakalım. İle kelimesi edat mıdır, bağlaç mıdır arkadaşlar? İle kelimesi edat mıdır, bağlaç mıdırın sorusunun yerine ve kelimesini kullanın arkadaşlar. Neymiş? Ve kelimesini kullanacağız. Eğer ki ve anlamını taşıyorsa demek ki burası bağlaçtır. Leyla ile Mecnun dediğimizde Leyla ve Mecnun anlamına geliyor mu? Geliyor. Demek ki bağlaçtır. Ama Leyla ile sinemaya gittim dediğimizde Leyla ve sinemaya gittim oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Olmuyorsa demek ki orası da edattır diyoruz. E, Türk Dil Kurumu'nun son zaman diliminde düzenleme yaptığı ve ile kelimesini de e, bağlaç olarak e, değil, hani edat olarak aldığı ile alakalı genel bir durum söz konusudur. E, bu Türk Dil Kurumu içerisinde bazı kavramlar dahilinde, Ö S Y M'nin soru sorduğu ifadeler dahilinde bazen muallakta kalan durumlar vardır. Ancak şunu unutmayalım. Burada e, özellikle evet Türk Dili Kurumu mutlaka burada belirli e, belirli konuları değiştirmeyle alakalı, düzenlemeyle alakalı mutlaka çalışmaları yapar. Ancak soruyu soran Türk Dil Kurumu değil, Ö S Y M'dir arkadaşlar. O yüzden bu tarz sorularda, muallak sorularda özellikle Ö S Y M'nin daha önce sorduğu sorular üzerinden giderseniz sizler adına son derece faydalı olacaktır. O yüzden ile kelimesi eğer ve anlamında kullanılıyorsa onu bağlaç olarak kabul edin. Ve anlamında kullanılmıyorsa onu da edat olarak kabul edin arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi geçiyorum kelimelere. Ve, veya, yahut, ise, zira, bile gibi. Bakın şurada bile, dahi, dade bağlacı var, gördünüz mü? Bu kelimelerde, üç kelimede yine aynıdır. Ahmet bile maça gitmiş. Ahmet dahi maça gitmiş. Ahmet de maça gitmiş anlamı var mı arkadaşlar? Var. O yüzden biz onlara ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki bağlaçtır diyoruz. Bağlaçların, bakın dikkat ederseniz iki kelimeden oluşan bağlaçlar da var. Ya oraya gideceksin ya da şunu yapacaksın falan gibi. Hem suçluydu hem güçlüydü gibi ya da ne geliyor ne selam veriyordu gibi ifadelerde bakın iki kelimeden oluşan bağlaçları kullanabiliyoruz. Ayrıca ki ekinin, yani ki bağlacının ayrı bir kelime olarak öyle ki, yeter ki gibi ifadelerde ayrı yazılabildiğini ama bakın özellikle yazım kurallarında da karşınıza çıkabilir düşüncesiyle diye özellikle verdim bunu. Bitişik yazılan ki'li bağlaçlar dedim. Kodlamamız neymiş arkadaşlar? Simbohçam, simbohçam diye sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü ve meğer ki şeklinde, simbohçam şeklinde bunları da mutlaka öğreniyor ve ki'li, bitişik yazılan ki'li bağlaçların kalıplaşmış bağlaçlar olduğunu da unutmamış oluyoruz. Hadi uzatmadık. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım sorularımıza ve bu seneki var olan sözcük türleri içerisinde edatlardan sonraki en önemli konularımızdan birisi, dediğim gibi pek çok konuyu barındırdığı için içerisinde önemli konularımızdan birisi. Haydi bağlaçların sorularına başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sorularımıza başladık. Limit Yayınları Türkçe Soru Bankası üzerinden çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Mükemmel bir soruyla karşınızdayım. Biraz önce ifade ettiğim gibi yalnız kelimesinin pek çok sözcük türünü beraberinde barındırdığını ifade etmiştim. O yüzden vakit kazanmak adına hemen şuraya yazayım istedim sizler için. Bakın, İsmin eğer önünde yer alır ise ona biz ne diyoruz? Sıfat diyoruz. Fiilin ya da fiilimsinin önünde yer alıp ona nasıl, ne zaman, ne kadar gibi ya da yer yön ifade eden nereye sorularını sorduğumuzdaki ifadeler eşittir zarf diyoruz. Ama sadece anlamına geliyor ise bakın hani yalnız ve ancak kelimelerinden bahsetmiştik hatırlarsanız. Ne demiştik? Yalnız ve ancak kelimesi zaten bize sorumuz ne soracak? Yalnız kelimesini soracak. Yalnız ve ancak kelimeleri eğer sadece anlamına geliyorsa edattır. Eğer fakat anlamına geliyorsa bağlaçtır. Eğer kelimemiz yalın halde bir kelime ise ya da ek almış, isim çekim eklerini almış bir kelime ise adı üstünde ne olacaktı arkadaşlar? İsim görevinde kullanılmış olacak idi. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım sorumuza. Diyor ki hangisinde bağlaç olarak kullanılmıştır? Yani fakat ama anlamına gelen hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Yalnız taş duvar olmaz diyor. Bakın taşın önünde yer aldı. Burada sıfat görevine geldi mi? Geldi. Bir numara eledik. Yalnızlık huzur vermez. Huzur vermeyen nedir arkadaşlar? Yalnızlık. Bakın özne görevinde, yani yalın halde. O yüzden burada nedir arkadaşlar? İsim görevindedir. Peki dün geldi, yalnız bugün gelemedi. Dün geldi fakat bugün gelemedi. Fakat adamını verdim arkadaşlar. Verdi. üç numara doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bakalım dört numaraya. Bu kapıyı yalnız o açabilir. Yani sadece o açabilir anlamı var mı? Var. Demek ki edattır. Dün yine evde yalnız kalmıştı dediğimizde bakın fiilimiz. Fiilin önüne soralım bakalım nasıl kalmıştı? Yalnız dediğimizde burası da arkadaşlar durum zarfı özelliğini sağlamış oluyor. Bakın mükemmel bir soru. beş tane sözcük türünü de beraberinde barındıran güzel sorulardan bir tanesi. O yüzden kesinlikle doğru cevabımız fakat ama anlamını taşıdığı için Ceyhan arkadaşlar. Evet, bakalım bu sefer de güzel bir çeldirici soru. Çift kelimelerle alakalı olan bağlaçlar vardı biliyorsunuz. Hangisinde bağlaç kullanılmamıştır diyor. Dikkat edelim ama cümlelere. Okurken dikkat edelim özellikle. Ya toprağımızda ya paramızdadır gözü dediğimizde bakın ya ya bağlacıyla bir bağlama özelliğini sağlamıştır diyoruz. Peki ister hukukçu ister öğretmen ol, yeter ki insan ol deriz değil mi mesela hani böyle ifadelerde. Ne deriz arkadaşlar? İster ve ister kelimeleri nedir arkadaşlar burada? Sözcükleri ya da cümleleri birbirine bağlayan bir bağlaç konumundadır. O yüzden kesinlikle bağlama özelliğine sahiptir diyoruz.
Ne tembel, ne uyuşuk bir adam olmuşsun dediğimizde bakın arkadaşlar ne yaptık? Hani ne ne bağlacı burada hocam ayrı yazılmıştır, bağlaçtır dediğimiz zaman soru gümbürtüye gider. Neden? Buradaki ifade ne tembel ne uyuşuk bir adam derken bakın tembel adam, uyuşuk adam dediğimizde bir niteleme sıfatları var değil mi arkadaşlar? Bakın niteleme sıfatlarının önünde onların miktarını ifade eden, onların derecelendirmesini artıran ne kadar tembel, ne kadar uyuşuk bir adam olmuşsun ifadesini veren bir zarf konumundadır. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle Ceyhan'dır arkadaşlar. Peki burada hocam ne aradı, ne sordu? Ha hocam demek ki ne ne bağlacı olan şey işte böyle oluyormuş. Yani cümleleri birbirine bağlayacakmış. Peki bazı öğrenciler hem yaramaz hem tembel dediğimizde bu sefer de yine aynı şekilde hem hem bağlaçları sözcükleri ayırmıştır. Sözcükleri ya da sözcük gruplarını ya da cümleleri ayıran bağlaç konumunda kullanılmıştır. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle Ceyhan diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de bağlaçları tanımaya yönelik bir sorumuz. Hangisinde bağlaç kullanılmamıştır diyor arkadaşlar sorumuz. Haydi bakalım. A şıkkımızda diyor ki ister köye ister ilçeye gitsin mutlu olacağını sanmıyorum. Bakın iki kelimeden oluşan ifadelerde kelimeleri ya da kelime gruplarını ya da cümleleri iki kelime birbirinden ayırabiliyor muydu arkadaşlar? N N bağlacı gibi, hem hem bağlacı gibi ister ister bağlaçları da burada cümleleri, özür diliyorum, kelimeleri birbirine bağlamış. Peki bu yıl düzenli çalışmadı ama yine de sınavı kazandı. Bakalım burada ama bağlacını bir edatla ya da farklı bir sözcük türüyle e, karıştırabiliyor muyuz arkadaşlar? Kesinlikle karıştırmıyoruz çünkü ama amadır. Artık farklı bir özellik söz konusu değil. Her zaman bağlaçtır. Aynı zamanda burada D bağlacı da zaten ayrı yazıldığı için iki tane bağlaç kullanılmıştır. Peki kitapları da dediğimizde ayrı yazılan da D'ler her zaman bağlaçtır arkadaşlar. Bunu unutmayalım zaten. Kafadan yazılan her zaman kafadan ki eğer ayrı yazılmışsa hiç düşünmeden onun da bağlaç olduğunu anlayabiliyoruz. Peki. Çok şaşırdım demek ki dediğimizde ki'nin yine ayrı yazıldığını görüyoruz. Yine bağlaç olduğunu anlayabiliyoruz. Siz bu konuşmalardan ne anlarsınız dediğimizde sizin zamir olduğunu, bu kelimesinin sıfat olduğunu, konuşmalarının isim olduğunu, ne'nin burada zamir olduğunu ve ne anlarsınız dediğimizde anlarsınızın da fiil olduğunu anlayabiliyoruz. Burada herhangi bir bağlaç yoktur. Doğru cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Evet, edatları tanımaya yönelik yine bakalım farklı bir sorumuz karşımızda. Hangisinde bağlaç görevli sözcük yoktur? Yani bağlaç yoktur diyor. Hemen bakalım. Sanki bir hayaletti bulutlar dediğimizde sanki kelimesinin anlamı neyi veriyordu arkadaşlar? Benzetmeyi veriyordu değil mi? Benzetmeyi veriyorsa biz benzetme ifadesi yer alan bir bağlaç kullanıyor muyduk? Hayır. Yani biz buna benzetme edatı olarak kullanıyorduk. Yani gibi edatının yerine kullanılan ifade. O yüzden doğru cevabımıza Adana diyoruz. Peki diğerlerine bakalım hocam. Bağlacımız hemen buldunuz da bağlaçlar nerede? Hemen bakalım.
Pikniğe yaşlılar bile diyor arkadaşlar. Bile kelimesi hiçbir şekilde, hiçbir şekilde diğer sözcük türlerinde karıştırılmaması gereken bir sözcük. Ancak sadece hani bile bile e, lades yaptık dediğimizde hani nasıl bile bile ifadesiyle orada bir durum zarfı özelliğini sağlayabilir. Hani ona biraz dikkat edin. Ama buradaki bile kelimesi dahi anlamına gelen bir biledir. Dade bağlacı anlamına gelen bir biledir. O yüzden kesinlikle bağlaçtır. Ya burada bekle ya eve git dediğimizde bakın iki ayrı cümleyi ya ya bağlacıyla bağlamıştır. Oysa sanatçılar halkın içinde olmalıdır dediğimizde oysa ya da oysa ki gibi ifadeyle ki'nin bitişik bir şekilde yazılan ki'nin olduğu bir bağlaç olduğunu anlayabiliyoruz. Zaten V'yi gördüğümüz yerde bağlaçta yapıştırın gitsin demiştik. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle Adana'dır arkadaşlar. Haydi bakalım. Birden fazla bağlaç hangisinde vardır diyor bu sefer de sorumuz. Yani sadece bir bağlaç yeterli değil. Bana bir şıkta iki tane bağlaç bul diyor. Haydi bakalım. Ben de derken D'yi bağlaç olarak gördük. Bu konuda yeterince güvenmiyorum kendime. Bakın D'nin haricinde herhangi bir bağlaç söz konusu değil. Her şey sorunsuz olursa biz de rahat ederiz dediğimizde D'nin yine bir bağlaç olduğunu, diğer sözcüklere baktığımız zaman bir kelimeleri, kelime gruplarını ya da cümleleri bağlayan bir ifadenin olmadığını anlayabiliyoruz. Yani birer tane bağlaçlarımızı bulduk. İşimiz erken biterse bizi maça gönderir misin dediğimizde bakın herhangi bir sözcükleri birbirine bağlayan ya da cümleleri birbirine bağlayan bir ifade yok. Yani dolayısıyla burada zaten sıfır diyoruz. Ben bile bu soruyu çözmekte çok zorlandım dediğimizde arkadaşlar bile kelimesinin hani dahi yani dade bağlacının yerine kullanılan bir bile olduğunu ifade etmiştik bağlaç olarak. Ama başka baktığımda herhangi bir bağlaç gözlemleyemiyoruz. O yüzden bir diyoruz. Peki E şıkkında bilim ve teknoloji ile ilgili gelişmeleri de takip etmelisin dediğimizde burada hem V'nin hem de D bağlacının kullanıldığını, o yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir çeldirici sorudan yine bir tanesi. Hadi bakalım, ile kelimesiyle ilgili bu sefer sorumuz geldi. Biraz önce hatırlarsanız bağlaç ile edat arasındaki bağlantıdan bahsetmiştim. İle kelimesinin yerine taktiğimiz neydi arkadaşlar? İle kelimesinin yerine V kelimesini kullandığımızda ona biz bağlaç diyorduk. Eğer V kelimesini kullanamıyorsak o zaman ona edat diyorduk. Yani birliktelik anlamını sağladığı için. Hadi bakalım bir değerlendirelim. Yerine kullanalım. Atasözleri ile deyimleri diyor arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz buraya? V'yi kullanıyoruz. Atasözleri ve deyimleri dediğimizde anlamlı olduğuna göre demek ki bağlaç olduğunu anlayabiliyoruz. Burası mavi ile yeşilin diyor. Mavi ve yeşilin dediğimizde oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Demek ki yine bağlaçtır. Akıl ile hayal diyor. Yani akıl ve hayal yine kullanılabiliyor. Yine bağlaçtır. Bize demek ki edatı istiyor bizden cevap olarak. A, B, C'yi, A, B, C'yi eledik. E şıkkına bakalım. Memlekete döndüğünde annesiyle babasına dediğimizde yine V'yi kullanalım. Annesi ve babasına diyor. Oluyor mu arkadaşlar? Yine oluyor. V anlamına geldiği için bağlaçtır.
Bakalım Denizli şıkkına. Arkadaşım ve kahvenin önünde oturmuş. Olmuyor, olmuyorsa demek ki anlamın bozulduğu ifade birliktelik anlamını sağlayan bir ile edatı olduğunu anlayabiliyoruz. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle Denizli'dir arkadaşlar. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Bağlaç kullanılmamıştır diyor bu sefer de sorumuz. Karşılaşsak dahi onunla konuşmam dediğimizde, bakın onunla dediğimizde V anlamına geliyor mu? Gelmiyor. Aa hocam burada bağlaç yoktur. Yani edat vardır. O zaman budur dersek soru gider. Neden arkadaşlar? Dahi kelimesi var. Ne demiştik açıklamada? Dahi kelimesi bile bağlacının yerine geliyor idi. Demek ki bağlaç kullanılmıştır. O kadar yedim ki derken ki'yi gördüğümüz yerde zaten yapıştırın gitsin demiştik. Değil mi arkadaşlar? Adam olmuş da dediğimizde ayrı yazılan da d'yi gördüğümüzde hemen onun bağlaç olduğunu anlayabiliyorduk. İyi giyin yoksa üşürsün dediğimizde bakın giyin ve üşürsün yüklemlerin arasında yoksa kelimesi ne yaptı arkadaşlar? Bağladı değil mi cümleleri? Bağlıyorsa demek ki yoksa kelimesi de orada bir bağlama görevindedir. Peki hatır için kimse bir şey yapmıyor artık dediğimizde artık burada neydi arkadaşlar? Bir zaman zarfı özelliğine sahiptir. O yüzden burada herhangi bir şekilde için kelimesi de burada neydi? Zaten onun herhangi bir bağlaçla özelliği söz konusu değil idi. Her zaman edat görevinde kullanılır idi. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle arkadaşlar ne diyoruz? Hop, Edirne diyoruz. Ve bugünün son sorusu arkadaşlar ancak sözcüğü, biliyorsunuz ne demiştik? Ancak ve yalnız kelimeleri edatlar, bağlaçlar bahsiyle alakalı sürekli karışan kelimelerden bir tanesi idi. Farkımız neydi demiştik arkadaşlar? Farkı ancak kelimesi eğer fakat anlamına geliyor ise neydi? Bağlaç görevinde kullanılıyor idi. Doğru mu? Eğer fakat değil de sadece anlamına geliyor ise o zaman da neydi arkadaşlar? Edat görevinde kullanılıyor idi. Haydi bakalım hangisinde farklı bir türdedir dediğine göre işte bu türlerden bir tanesini soruyor size. Sana gönderdiğim paketi ancak sen alabilirsin. Yani diyor ki sadece sen alabilirsin. O zaman edat olduğunu anladık mı arkadaşlar? Kesinlikle edattır. Sizin istediğiniz yere gelirim ancak erken dönerim. Fakat erken dönerim anlamı geldi mi? Geldi. Demek ki bağlaç olduğunu anladık. Doğru cevabımız demek ki ya Adana ya da Bursa olacak. Bakalım Ceyhan bizi belli edecek cevabı. Ancak annemin söylediği sözler onu sakinleştirebilir. Sadece annemin söylediği sözler sakinleştirebilir anlamı var mı arkadaşlar? Var. Demek ki onun da yine edat olduğunu anladığımıza göre doğru cevabın Bursa olduğunu anlayabiliyoruz. Bakalım bu kadar kişinin içinde ancak beni sen anlarsın, sadece beni sen anlarsın anlamında yine bir tek anlamına gelen bir edat kullanılmış mı? Kesinlikle kullanılmış. Öğretmen ancak soruları çözersen beni affeder. Sadece soruları çözersen beni affeder. Bir tek soruları çözebilirsen beni affeder anlamı var mı? Kesinlikle var. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle ne diyoruz arkadaşlar? Fakat anlamına geldiği için, bağlaç göreviyle kullanıldığı için tabii ki Bursa.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da yine sonuna geldik. İnşallah sizler adına faydalı olmuştur. Malumunuz hani bağlaçları da sözcük türü olarak edatlardan ayıralım düşüncesiyle diye ayrı bir video yaptım. Hani hem sözcükleri görebilmek adına hem de zamanımız da biliyorsunuz kısıtlı, çok fazla uzun zaman almamasını da istediğim için şöyle seçme sorular üzerinden hani karıştırabileceğiniz kelimelerle ilgili, özellikle diğer sözcük türleriyle ilgili karıştırabileceğiniz kelimelerle ilgili seçmeye çalıştım. Umarım sizler adına faydalı olmuştur. Beğendiyseniz abone olmayı, güzel güzel yorumlar yapmayı ve destek olmayı unutmayın. Başarılı bir sezon diliyorum inşallah. Bakalım şu hastalık süreçleri inşallah güzel bir şekilde çözümlenir ve hepimiz sağlıklı bir şekilde önümüze bakar. Güzel başarılarla şu memlekete faydalı birer birey olmuş oluruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.